Günaydın. Bugün on sekiz Aralık iki bin yirmi iki. Son yürüyüşümüzden bir önceki yürüyüşümüz. Payamlı Çatalkaya standart parkurumuz. Ama Çatalkaya İzmir'in meşhur zirvelerinden biridir. Herhalde birine çıkarız. Hava çok güzel. on altı kişiyiz. İyi yürüyüşler diliyorum.
Teşekkürler. İyi yürüyüşler olsun.
Evet, iyi yürüyüşler. Yürüyüşler.
Evet.
Güzel yürüyüşümüz. İyi yürüyüşler hepinize.
İyi yürüyüşler olsun.
İyi yürüyüşler canım.
Nevin ablam da gelmiş.
Ben de geldim bu hafta.
<laughs> Şu karşıda çok güzel bir görüntü var. Ama güneş karşıdan geldiği için çok net çekilmiyor ama çok muhteşem. Günaydın. Evet, Payamlı'dan başladık yürüyüşe. Payamlı'ya nasıl geldik? Güzelbahçe son duraktan, köyün içinden son duraktan devam ediyorsunuz Payamlı'ya doğru. Payamlı'da inip mezarlığın sol tarafından yürüyüşe başlıyorsunuz. Evet, zaten Payamlı beş yüz rakımlı bir yer. Payamlı'ya çıkarken körfez manzarasını görüyorsunuz sürekli. Şu anda deniz de çok güzel görünüyor. Yağmur yağdığı için yerler yeşillenmiş. Artık kurumaya başlamıştı. Şu anda çok güzel bir manzara var. Yokuşu çıktık, bitirdik. Yola devam edeceğiz.
Ne var ki ya? Ne güzel yer işte.
Şşt, dedikodu yok.
Bak boyar. Bunlar meyve molası arkadaşlar.
Meyvemiz.
Yiyoruz, görmüyor musunuz?
Evet, yeni bir arkadaşımız geldi. Sırma, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim. Siz?
İyiyiz biz de. Nasıl buldun grubu?
Çok iyi.
Güzel.
Evet, güzel.
Beğendin.
Beğendim.
Bundan sonra geleceksin mi?
Evet, geleceğim.
İyi bak, belgem var ona göre. <laughs>
Manzara muhteşem ama sisli. O yüzden net gözükmüyor. Hem dağ manzarası dalga dalga muhteşem bir görüntü var. Şimdi Çatalkaya'nın kuleli olan tepesine çıkacağız. Her sene diğerine çıkıyorduk. Bu sene değişiklik yapıp kuleli tepesine çıkacağız inşallah.
Evet arkadaşlar, zirveye çıkıyorlar şimdi. Onları yolcu ettik. Bunlar da aşağıda kalanlar. Manzara seyredecek olanlar. Şu anda Çatalkaya'nın, iki Çatalkaya'nın arasındayız. Bu sol taraftaki Çatalkaya. Bu da sağdaki. Daha önceki videolarda da söylemiştim. İzmir'dekiler bu Çatalkaya'nın üstüne bakaraktan hava durumunu anlayabiliyorlarmış. İşte oradan bulutlar geliyor, yağmur gelecek ya da kar yağacak gibi. Öyle İzmir'in simgesidir Çatalkayalar. İzmir'de bilmeyen yoktur Çatalkayaları. Aşağıda Körfez manzarasına hakim. Sol taraf Güzelbahçe, Urla. Şu anda biraz sisli. Yani geçen sene çok soğuktu, inanılmaz soğuktu burada. Çok üşümüştük ama bu sene çok güzel. Bazen hani izin veriyor zirve yukarıya çıkmamıza, bazen izin vermiyor. Ama bugün güzel bir günlerden birisi. Arkadaşlar ilerlemeye başladılar zaten. Dönecekler, hep beraber yemeğimizi burada yiyeceğiz.
Hayır, hayır, çok da daralmayın.
Şimdi
Bizim çocuklar oyun oynayacak.
bir örnek göster. Şimdi sağ deyince batonu bırakıp sağdakini kapacağız.
İlk tur şey olsun, tamam mı? Herkesin sağ. Ha.
Ay sağ elle. Ben bunu alacağım. Değil mi? Ben bunu sola alacağım.
Sol deyince soldaki
Sol alıyor.
Biraz biraz.
Bir dakika.
Sağ derse sağı. Sağ derse sağ alacak. O da ona atacak.
Prova yapıyoruz.
Provaymış bu.
Bak bunu ittirmek yok. Bunu bırakıyorsunuz gidiyor. Bak bu şekilde böyle ittirmeyin.
Ben buraya şey yaparım durur böyle ha.
Ya ya.
İki tarafınızda alması sağda sol eller arkada.
Arkaya sol
Sol eller arkada. Sağ eller.
Yok gitmiyor. Böyle bırakıyor.
Yerindesin, yerinde.
Onu itersen olmaz.
Yerde olur mu? Kayacak bu tarafa doğru. Kaymıyor baton da alacak.
Kayıyor kayıyor.
Çözecekler inşallah oyunu.
Tekrar bu denemeydi.
Deneme yapıyoruz.
Düşenler
Dur.
Bir kere daha deneme.
Gitme geri gel.
Kaçak var, kaçak var. Kaçak var.
Hadi. Şimdi sol denet.
Seyirci seyirci.
Gel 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 gel. Birini bırak. Birini bırak.
Gel gel gel.
Baktın.
Aç aç.
Şimdi bir de solu denet. Solu.
Çok yaklaşırsınız birbirinize çarpın.
Solu denet.
Evet. Bir de sol yapalım. Ya da bir, bir daha
Sürpriz yapabilir.
Sol. Tamam tekrar. Tekrar.
Ver. Şimdi
Denemeler başarılı en azından.
Şimdi bak.
Benim baton sendeydi Nurettin.
Bir tur daha deneme yapıyorum.
Ve şimdi oyun başlasın.
Ya ikisini bir almışsın. Ya. O Nurettin'in.
Bırakacaksın ya. Ben onu aldım ya.
Hayır.
Sen tekrar batonunu al. Öp. Tekrar batonunu alacaksın. Şimdi asıl artık.
Başlıyor muyuz?
Evet. Başlıyoruz canım.
Sol eller arkada. Sağ.
Sağ dedi buraya niye
Tamam ben o
Gel Şenol Bey saylanmaz. Bir tur.
Sayılan sayılan.
Gel gel. Abi
Bu bırakmadı ya.
Gel gel.
Batonlar yerinde kalıyor.
Bir şeyler çıksın artık.
Ama çıkmadılar, çıkacağız mı?
Şimdi başlıyor.
Sağ bu taraf, sol da bu taraf.
Anladınız mı?
Abi öyle bizde.
Sağ.
Sol eller arkada. Sol.
Sol eller arkada dedi. Ben ben yenildim.
Sol eller arkada.
Ben de.
Evet.
He, o kadar ne güzel o.
Baton yıkılanlar gitti. Bak yaklaşalım ya arkadaşlar. Nasıl? Bak çok açık arası alamazsınız bak.
Evet.
Yakına gelin. Biraz yaklaşın. Yaklaşın.
Geç.
İçeri gel. Yaklaşın biraz.
Ben gitmedim daha, gideceğiz.
Şurası biraz açılsın. Ha, aç, aç biraz. Yusuf az Nihal arkaya.
Arkada sollasana.
Sol.
Ben de gitmiyorum. Şöyle biraz daha şöyle
Aynen. Aynen. Sol.
Yaklaşın.
Tamam.
Sırma çık.
Yaklaşın.
Yaklaşıyoruz.
Çok yaklaşma. Sağ.
Hasan yenildi mi yavrum?
Ben de
Hadi güle güle.
Ben de mi çıktım?
Öyle oldu. O yana attı
Aynen, aynen. Çok çok yaklaştınız.
Çok yaklaştınız.
Çok yaklaştınız. Çok çok yaklaştınız. Tutamazsınız. Sol.
Sol sol.
Sol sağa gitti. Bizimkini evet.
Sol dedi, sağa gitti.
Hayır, ne yaptın Reşit abi?
Sen sağa doğru yöneldin.
Benim baton aldım.
Kim kaldı?
Benim baton duruyor daha.
Ben varım.
Kim kaldı?
Biz.
Tamam devam.
Reşit abi sen devam et, ben çıkayım.
Devam et, devam et.
Ay nihayet.
Şimdi yanlış aldım onun için yanına aklını gittim yani.
Çok biraz açılın.
Ben çünkü bu tarafa
Açılın biraz.
Biraz açıl, açıl, açıl. Üst üste kalıyor. Ha.
Aynen öyle. Sol.
Güzel.
Çabuk çabuk hemen olur.
Ama bırakacaksınız. Batonları kırmayın.
Çok yakın olunca olmuyor aslında.
Tamam.
Biraz açılın, açılın.
Bitti, çıktı, çıkın.
Tamam devam devam. Kamuran Bey sen de gel. Madem Madem Azize Hanım devam
Gel, gel,
Düşüyor bunlar gene oynuyor.
ediyorsa sen de devam et.
Kabul etmem.
Sağ.
Hadi çık.
Sol. Sol. Sağ. Sol.
Ama sen Azize Hanım, Azize Hanım sen çıkıyorsun.
Şeyler duruyor. Çık.
Hem sağ kullanıyorsun hem sol. İki elinde kullanıyor. Tek el kullanacaksın.
Tek el sol el arkada. Sağ elle tutacağım.
Abi zaman batonun biri benim de herhalde ama hangisi benim?
Sağ.
Vallahi.
Sağ.
Sağ dedi. Sağ.
Tamam bitti.
Tamam doğru diyorsun. Tamam.
Şu benim
Ama Azize Hanım yaptığı için sen kaldın.
Onu ver bana şey. Benim batonum. Benim
Benim batonun ne?
Yavaş yavaş parkurun sonuna geliyoruz ama daha yolumuz var.
Hmm, dağ çileği topluyorlar. Bina katliamı resmen. Resmen. Artık Narlıdere çok gözüktü. Ay, kulağım arka tarafta olduğundan dolayı dedikodu dinliyordum. Cümleyi düzgün söyleyemedim.
Silerim, silerim, merak etme.
Evet, bir parkurun daha sonuna geldik artık. Yayında ve yapımda emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz. Bir haftayı daha bitirdik. Önümüzdeki hafta parti haftası, yılbaşı partisi. Hülya abladayız. Bize ev sahipliği yapacak. Çeşme'de olacağız inşallah. Güzel bir gün geçireceğiz. Herkese iyi haftalar.